Perde.
Bu ne kadar dalgınlık. Kimseyi görmüyorsun. Sanki kitap görmemiş çocuğa benziyorsun.
Affedersin kardeşim, şu kitaba dalmışım 10 dakika olmadı. Kitapçıdan almıştım.
Çeşit çeşit düşmanlar kaplayınca her yanı, tepeledik doğuda baş kaldıran yılanı. Topa karşı tırnakla pençelerimizle savaştık. Kovduk hain düşmanı, özgürlüğe ulaştık.
Türk askeri oradan Sakarya'ya çekildi. Sonra gelen düşmanın karşısına dikildi.
26 Ağustos'ta alt üst oldu siperler. Türk geliyor. Saf olun. Bize Mehmetçik derler.
Dalgalandı al sancak kadife kalemizde, kurtuluşun sevinci belirdi hepimizde.
Dalgalandı şerefe, ayağımızda al sancak. Türk yılanı yetişer, böyle sancak bir ancak.
Perde. Alkış.